Merhaba, bugün sizlere tüp bebek tedavisinde kullandığımız preimplantasyon genetik testler hakkında bilgi vereceğim. Preimplantasyon genetik tanı tüp bebek tedavisi sırasında embriyoların genetik durumunu değerlendirmek için yapılan bir testtir. Bu test sayesinde embriyolar rahime transfer edilmeden önce genetik hastalıklar ve kromozomal anomaliler açısından taranır. Böylelikle sağlıklı ve genetik açıdan en iyi embriyolar seçilerek gebelik şansı arttırılır ve genetik hastalıkların gelecek nesillere aktarılma riski azaltılır. PGD'nin birkaç farklı türü vardır. Anöploidi taraması için yapılanlar, monogenik hastalıklar için yapılanlar ve yapısal kromozomal yeniden düzenlemeler için yapılan testler kromozomların anormalliklerini tespit eder. PGD sürecinde şu adımlardan oluşur. Birincisi, IVF sürecindeki gibi öncelikle yumurta ve sperm laboratuvar ortamında döllenir ve embriyolar oluşur. Daha sonra embriyoların 5. veya 6. günde blastosist aşamasında geldiklerinde birkaç hücre onlardan alınarak biyopsi yapılır. Alınan hücreler genetik laboratuvarında analiz edilir ve embriyoların genetik durumu belirlenir. Genetik olarak normal bulunan embriyolar rahime transfer edilmek üzere seçilir. PGD, genetik hastalık taşıma riskini azaltır, gebelik şansını artırır ve sağlıklı bebek doğurma olasılığını yükseltir. Ancak her embriyo biyopsisi başarılı sonuç vermeyebilir ve bu testler bazı genetik hastalıkları tespit edemeyebilir. Umarım PGD hakkında verdiğim bilgiler sizler için faydalı olmuştur. Daha fazla bilgi ve destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.